Yıldızları tarafı var. Tutalım tutalım bir gün doğar. Başka bir evrende en güzel halinle. Sen hayata karış, ben daha biteceğim.
Teşekkür ederim yanımda olduğun için.
Ben hep senin yanındayım artık Asi.
Keşke bu dediğine gerçekten inanabilsem.
İnan.
Yarın yine eski Alaz olacaksın.
Olmam.
Yine korkacaksın.
Korkmam. Çünkü benim tek korkum seni kaybetmek.
Asya aralarında bir şey olmamış. Alaz kızı istememiş.
Sen nereden biliyorsun?
Kız kendi söyledi. Asi bak Alaz'ın ayarları şu anda çok bozuk. Bu akşam bile dükkanda kalacağım diyor ben.
Belki de yanlıştı doğrularım. Aşkını sevgini sorguladım. Yollarım kapalı bulamadım.
Asi.
Öldürdü çiçeğimi.
Allah belanı versin.
Ne işin var senin burada Asi kız? Yolunu mu kaybettin yoksa?
Kaybolmadım Alaz. Paşa gönlüm öyle istedi, öyle yaptım.
O zaman o paşa gönlüne söyle, olmamış bu tarz, yakışmamış sana.
Sen öyle diyorsan kesin çok güzel olmuştur.
Ne giyerse giderdi hoşuma. Öyle tatlı bela ki başıma. Darlamasa bile her durumda. Öyle bir seveceğim ki sonra. Ne giyerse
Alev alev olduk, Eros'un okunla dalavere olduk. O ince bel harika fizik, dudakların sanki harika dizi. Saçların kokunla karışır, günah sayılır sana dokunmayışım. Gözlerin dudaklarında yangınlar yangınlar. Konu komşu kimin umurunda, yangınlar yangınlar.
Herkes kendi derdinde, mutsuz sevgi filminde, senle ben haricinde. Sonunda benden bir var aşkım. Bence sen bile şaştın. Çok güzel konu açtın.
Devam edebilir mi?
Günüm gecem dünüm sen oldun yar, ömür geçer de bitmez bu sevdam.
Lütfen.
Sonu göremez oldum, beynim sanki durdu. Bu nasıl bir güzellik, darmadağın oldum.
Pardon.
Sebepsizce çıkıyor tüm yollar sana. Arıyorum tüm bu şehirde seni. Kafam güzel olsa da buna dayanamam. Çok güzelsin sevgilim. Özene bezene yaratmış tanrım tıpkı fay hattı. Kalemi kağıdı alıp da ona şarkı yazarım. Duramam iyice dağıttım, kalbim beni yanıltır. Üzerse üstün beni yeter ki kal.
Senden önce hiç kimseyi böylesine sevmedim.
Bir tanem söyle canım, ne istersen iste benden. İstersen geçsin hayat bayramlarla, seyranlarla.
İstersen gelsin bahar sümbüllerle, salkımlarla.
Seni asla yalnız bırakmayacağım bir daha.
İstersen daha yakın durabilirim. Yarın da yanında kalabilirim. Ben gelip yaralarını sarabilirim. Tüm şımarık oyunlara kanabilirim.
Yani sana ne yapmış olabilir? Çocukluğumuzu öldürdü.
Zülüferi o gün söndü. Ama birimizin hayatı bitti ya.
Karşıma geçsin, göğsüme vursun. Ben soru sormam, o bana sorsun. Kim daha yorgun, kim daha üzgün?